Evvel zaman içinde, kalbur saban içinde, gençliğimiz ve çocukluğumuz kadar uzak bir dünyada. Mesela ben diyeyim 1960'lı yılların sonundan 1970'li yılların ortalarına kadar uzanan bir sürede. O zamanın şartları ve o zamanların ruhuna istinaden Batı dünyasının gençleri beatnik ve hippilik gibi akımlar geliştirdiler. Bu akımlara göre giyinme, davranmaya ve buna uygun gördükleri şekilde yaşamaya başladılar. Ve vaki oldu ki bu gençlerin bir kısmı aradıkları asıl şeylerin doğu mistisizminde olduğunu düşünerek uzun yollara düştüler, uzak diyarlara, Hindistan'a, Nepal'e, uzak doğuya varmayı istediler. Bu gençlerin bir kısmının yolu Türkiye'ye düştü, İstanbul'a vardılar. İşte o zaman halkımız bu tiplerle tanıştı. Onları pek sevmediler. Bitli turist dedikleri giyimleri ve saçları başları itibariyle pek pespaye buldukları bu gezginleri hiç hoş karşılamadı halkımız. İşte bu videoda sizlere o günleri anlatacağım. Merhaba sevgili dostlar. Video kanalıma hoş geldiniz. Ben Eskinin Adamı. Eski Yeşilçam filmleri, eski televizyon dizileri, eski dergiler ve çizgi romanlar benim özel ilgi alanım. Hatta hep eski ve nostaljik şarkılar çaldığım, o şarkıların öykülerini anlattığım radyo programları da yapıyorum. Dinlemediyseniz umarım en kısa sürede sizinle radyo programlarından birinde buluşuruz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. 1960'larda dünyanın içinde bulunduğu siyasal ve sosyal iklimin bir sonucu olarak özellikle Batı ülkelerindeki gençlik savaş karşıtlığı fikri etrafında toplanmış ve özgürlüğü savunan akımlara girmişti. İşte bu akımlar içinde gençliğin yarattığı Beatnik hareketi çok geçmeden İstanbul'da da kendine zemin bulmuştu. Aslen Nepal, Katmandu istikametine doğru yol almakta olan hippiler İstanbul'u, özellikle de Sultanahmet'i kendilerine durak bellemişlerdi. Bu dönemde Yeşilçam'dan ta yeme içme kültürüne hippi rüzgarı çok alanda etkisini gösterecekti. Bir zamanlar haneberduşlar vardı. Nerede akşam orada sabah yaşayanlara öyle denirdi. Bu kelime, yani haneberduş, Farsça bir kelime olup evi omzu üstündekiler, yani evi sırtındakiler anlamına gelmekteydi. Evliya Çelebi Seyahatnamesinden tasavvuf edebiyatından onlar gelir geçer, icabında Charles Dickens'ın Oliver Twist romanında veya Victor Hugo'nun Sefillerinde işte bu evsizlerin hikayeleri anlatılırdı. Mesela Neyzen Tevfik de onlardandı. Bana istikbalimden bahsediyorsun, yani demek istiyorsun ki mangır biriktir. Benim için bu bahis mevzu değildir. Ben esasen haneberduş sayılırım. Ben konfor içinde yaşayacak olsam çoktan ölmüştüm bile, derdi Neyzen Tevfik.
Modern çağlara gelindiğinde hane berduşlar biraz şekil şemal, soysop değiştirdi ama ruhları aynı kaldı. Adları 1950'lerde egzistansiyelist oldu, 1960'larda beatnik oldu, hippie oldu. Gazetelerde 1964 yılının Şubat ayında şu haber vardı mesela. Oxford Sözlüğü'nün son baskısında yer alan beatnik kelimesi nihayet İngilizce bir deyim olarak kabul görmüştür. Sözlükte beatnik kelimesinin karşılığı toplumu protesto etmek amacıyla değişik ve acayip giyim, davranış ve huyları benimseyen genç nesil biçimindedir. Acaba bunu yazan gazeteler çok kısa bir zaman sonra üstelik yerel haberlerde bu yabancı kelimeyi sık sık kullanacaklarını tahmin edebilirler miydi? İstanbul'da özellikle de Sultanahmet'te 1964'te başlayan Beatnik hareketliliği 1966'nın ilkbaharında tatlı bir istilaya dönüştü. 1968'de Beatnik kelimesi tedavülden kalkarak yerini hippie ya da hippie kelimesine bıraktı. Basında onlara takılan sıfatlar asalaktan murdara, Adem babadan sahte evliyaya, yalın ayak başı kabaktan pabucu yarıma, pis turistten bitli turiste uzanıyordu. Satır aralarında çoğu kez bir ilgi, sevgi, sempati kırıntılarına da rastlamak mümkündü. 1965 yılında yayınlanan bir minik habere göre Amerikalı Pamela ile Alman Rene Sultanahmet'te yıldırım aşkına tutulmuşlar, memlekete dönüp evlenmeye karar vermişlerdi. Rene'nin Pamela nişan hediyesi yavru bir sokak kedisiydi. Sultanahmet adını koydukları kediyi de giderken yanlarında götüreceklerdi. Aynı yıl basını günlerce meşgul eden bir diğer haber Fransız André ve Amerikalı Charlotte çiftinin hazin öyküsüydü. Otostopla İstanbul'a gelip Sultanahmet'te epey vakit geçiren çift dönüş yolunda Edirne'de saldırıya uğramış, Charlotte'a tecavüze yeltenen minibüs şoförünü André bir cep çakısıyla öldürmüştü. Elini kana bulayan ama meşru müdafaa kararıyla beraat eden Fransız genç Edirne'de kahraman katına yükselmiş, şehirden davul zurnayla uğurlanmıştı. Milliyet muhabiri Suat Türker 1966 yılının Kasım ayında tehlike alarmı veriyordu. Şöyle ki, Beatnik İstanbul'da göründüğü gün Missouri zırhlısının ilk gelişi yani 1946 gibi şaşkınlıkla, hayranlıkla ilgi gördü. Elindeki para çanağı dilenciliğiyle gurur duyacağı kadar doldu. Ya şimdi? Hayasız oturuşu, kirli elleriyle yardım dilenişi hoşa gitmez oldu. Ama ne var ki Beatnik İstanbul'a yerleşti. Kışlık hazırlığını yaptı. Pis örtüsünü şehrin göbeğine yaydı. Yorgun, çelimsiz vücudunu bulduğu yere bıraktı, çakıldı kaldı. Aslında o kadar korkacak bir şey yoktu. Hiçbiri burada kalıcı olmadığı gibi ana hedefleri de İstanbul falan değildi. Kuzey ve Batı Avrupa istikametinden gelip Nepal Katmandu istikametine gitmekte olan Magic Bus Turizm'in değerli yolcularıydılar. Otobüsleri Sultanahmet'te çay ve ihtiyaç, belki biraz esrar, morfin, keyif vericiler, uyuşturucular molası vermişti.
İşte o sıralarda 1964 sonlarında vizyona giren Turist Ömer filminde Sadri Alışık aman ey diye bağırıp sokaklarda aylak aylak gezerim, İzmarit'in kralını seçerim demiyor muydu? Tophane rıhtımında yaparlar gemi, oturmuş ehli keyifler çekerler demi türküsünü söylemiyor muydu? Yoksa Turist Ömer de beatnik miydi? Ya da beatnikler birer Turist Ömer miydiler? Erkin Koray, Mesut Aytunca gibi hippie kültürünün çevresinde soluk alıp veren gitaristler 1960'lı yıllarda Türkiye'deki müziğin seyrini değiştirmişti. Moğollar belki Hindistan'a kadar gitmeye zahmet etmemişti ama İstanbul'a Beatles'ın Hintli gurusu Maharishi Mahesh Yogi geldiğinde hemen gidip tanışmışlardı. Hatta Yogi'nin o gün armağan ettiği kurutulmuş çiçeği Engin Yörükoğlu çerçeveletip yıllarca saklamıştı. Reşat Ekrem Koçu'nun İstanbul Ansiklopedisinde Esrarkeş Turistler maddesinde Hanebarduş Mehmet Gökçınar'ın Bitik Mehmet mahlaslı beyitleri keşke Anadolu pop tarzında bestelenseydi. Kılıkta kıyafette yok gibidir farkımız, sana bitnik diyorlar, bitik der bana herkes. Ahtım olsun kestirmem bundan sonra saçımı, olurum yerli malı, ben de saçlı bir serkeş. <laughs> Ne garip bir tecelliydi ki 1973'te G harfinde yarıda kalan İstanbul Ansiklopedisi'nin yayınlanabilen son maddesi de Gökçınar Mehmet oldu. Reşat Ekrem Koçu bu maddede onu İstanbul malı bir hippi diye tarif ediyor. Hey Gökçınar, Gökçınar, hippilerin prensi, kaç kişi anlar dersin yürekten kopan sesi, dizeleriyle başlayan Kendimle Konuşma şiirinde işte buna yer veriyordu. Hippilerin prensi Sirkeci'de hippileri ağırlayan bir otelde çalışıyor, orada yatıp kalkıyordu. Hippiliğin kralları ise Sultanahmet esnafı arasından çıkmıştı. Ucuz oteller doğrusu biraz kötü şöhret sahibiydi ama Sultanahmet'teki iki karın doyurma yeri hippilerin esas mabedi olmuştu. Krallık tacını bu iki dükkanın emekçileri Süleyman ve Yener paylaşıyordu. Bu dükkanlardan birinin adı seyyah rehberlerinde Pudding Shop, Lale Restoran adıyla geçmekteydi. Ana cadde Divan Yolu üzerinde çaprazdan Sultanahmet Meydanı'na göz süzen, 1957 yılında Çolpan ailesi tarafından açılan, dışarıdan bakınca cam mekanlarında dizi dizi muhallebi, sütlaç, tavuk göğsü çanakları görünen alelade bir muhallebiciydi. Hippilere ya da diyelim ki çiçek çocuklarına, devrin diğer sol gençlik hareketleriyle kıyaslandığında örgütsüz, yumuşak başlı, pasifist, kaçak güreşen tutumları nedeniyle şakayla karışık biraz da muhallebi çocukları denebiliyorsa, buluşmak için bir muhallebiciden iyisini mi bulacaklardı? Buraya doluşmaya başladıklarında Lale Pastanesi'ni bildikleri dile Pudding Shop'a çevirdiler. Rengarenk yeni bir tabelayla bu adı tescillediler. Pudding Shop'un kahvaltısı doyurucu, ıspanaklı yumurtası namlıydı. Aslında hippilerin Türk usulü pudinglere iştahı yoktu. Tatlı niyetine dondurma yeter de artardı. Değişim Nescafe ile başladı. Makarnalardan köfteye, dönere kadar uzandı.
Pudding Shop Lale Restoran dört başı mamur bir lokanta halini aldı. Ama çok daha önemlisi burası masalarında saksafon üflenen, gitar tımbırtatılan bir müzik dershanesi. Duvardaki tahtada çeşit çeşit haberleşme notları yazılı alternatif bir postaneye dönüşmüştü. İran konsolosluğuna en kestirme hangi yoldan gidilir? Motosiklet tamirinden anlayan var mı? Falanca kişiler Hindistan'dan ne zaman dönüyor? Filanca otelde yatak boşaldı mı? Her derde deva not kağıtları üst üste asılıydı. Kimi kolyesini, heybesini, gömleğini bu yolla satıyor, kimi de bu notlarla uzak diyarlara gidecek ekip kuruyordu. Afganistan'a kadar arabamda 15 dolar karşılığında iki kişilik yer var. Yarın sabah 7'de hareket ediyorum diyordu mesela bu notlardan biri. Vanlı Süleyman Pilder, namı diğer Sammy ki bu ismi ona hippie dostları takmıştı, Pudding Shop'un temel direğiydi. Yıllar içinde hem garsonluk hem tercümanlık hem de Magic Bus turlarının organizasyonu ondan soruldu. Şile bezi gömleği, İspanyol paça pantolonu, ayağında saboları, kıvırcık kabarık uzun saçlarıyla civarın en tanınmış yerli hippilerinden biriydi. 1983 yılında Kemal Sunal'ın Kılıbık komedisinde dalaverici turist rolünü oynayan Sammy'nin ta kendisiydi. Kemal Sunal taksicidir o filmde, taksisine bir hippi çift alır. Sultanahmet'e götürür, 1000 lira yerine 100 lira ödenince "Hey monsieur, Hans mısın, Allah'ın yok mu senin?" diye itiraz eder ama sonunda elindeki yüzükten de olur. Sammy yüzü alıp Kemal Sunal'ın eline 20 lira tutuşturur. Arkadaşıyla oradan uzaklaşır. Ne var ki arka koltukta çanta unutulmuştur. Kemal Sunal'ın yüreği el vermez, çantayı koşarak sahiplerine götürür. Bu sefer de Sammy çanta hırsızı diye Kemal Sunal'ı polise yakalattırır. Pudding Shop Lale Restoran bugün hala ayakta. Aynı aile tarafından işletiliyor. İçerisi o günlerden birkaç hatıra fotoğrafı dışında bir hava bir koku barındırmıyor. Normal bir lokantadan farksız gözüküyor. Ama hala eskinin hippileri, bugünün emeklileri İstanbul'a geldiklerinde oraya uğramamazlık edemiyor. Niye burası bu kadar değişti diye yakınanlara çolpanlar gülerek siz niye bu kadar değiştiniz diye yanıt veriyorlar. Hippilerin ikinci adresi Yener'in yeri ise artık yok. Yener'in yeri Yerebatan yönünde biraz içerlek bir küçük dükkandı. Babasının mütevazi bir kahvehane, bir çay ocağı olarak işlettiği bu dükkanı Sıtkı Yener Oruç 60'lı yıllarda tanınmayacak bir hale, bir hippi karargahına çevirdi. Dükkanla birlikte yavaş yavaş kendi de değişti. Değme hippilere taş çıkaran kıyafetler kuşanıp saç sakal koyverdi. Dostlarını hep hippilerden seçti, şarap kadehini onlarla tokuşturdu. Onları kazan kazan kuru fasulyeyle besledi, oğlunun sünnet düğüne hippileri davet etti. Ah, bir de Hippi Perihan, Hippi Kraliçesi öyküsü vardır, onu da anlatmak lazım. TRT televizyonlarında 1978'de Uğur Dündar'ın programına çıkıp Hippi Perihan'ın dramını anlatan, onu namuslu, dürüst bir kız diye tanıtan yine Hippi Yener'di.
Perihan Yücel 1970'te Janis Joplin ve Jimi Hendrix'le aynı yıl yüksek dozda uyuşturucudan Sultanahmet'te bir otelde hayatını yitiren İzmirli bir hippiydi. Annesi mezar taşına sevgiyle hippi kraliçesi yazdırmıştı. Günaydın gazetesinde Sönen Yıldız fotoromanı, Yeşilçam'da Feri Cansel'in başrol oynadığı Hippi Perihan Korkunç Arzular filmi, Perihan'ın hayatını anlatma iddiasının altında ezilip kalmış eserler oldular. Basın da Perihan'ın akıbetiyle fazlaca ilgilenmiş, onun şahsında bütün hippileri zavallılar, yaşayan ölüler veya potansiyel suçlular olarak işaret etmekte sakınca görmemişti. Hippi Yener ise 1970'te Akşam Gazetesi'ne verdiği demeçte dostlarına toz kondurmuyordu. 7 yıldır hippilerle beraberim, ma aile yaşıyoruz birlikte. Bunlar Türkiye'nin propagandasını yapıyorlar. Gerçek turist bunlardır. Ülkemiz bunlardan çok döviz kazanır. Ama bunu kimseye anlatamıyoruz. Bunların yüzünden başım derde girmedi değil. Günlerce karakollarda süründüm. Dükkanım kapandı. Buna rağmen bu işten vazgeçmedim. Hippiler toplumun bunalımından kaçan, istedikleri gibi yaşayan insanlardır. Onların felsefesi insanları sevmek üstüne kurulmuştur. Ben bu yüzden onları severim. Ben onların cennetinde kendimi mutlu hissediyorum, diyordu. Başbakan Demirel 1968 Eylül'ünde bir basın toplantısında Türkiye sokaklarında, parklarında esrar içen adamlara sahip çıkamaz diyerek devletin resmi görüşünü açıklayınca çember iyice daraldı. 1970'teki kolera salgınında bile bütün fatura az kalsın hippilere çıkarılacaktı. İçişleri Bakanlığı hippileri toptan göndermenin yollarını ararken her uzun saçlıyı kovamayız diyen Turizm Bakanlığı'yla ihtilafa düştü. Sultanahmet'te bir otel baskınında yakalanarak sınır dışı edilmek istenen bir Fransız hippi polise sorduğu basit bir soruyla olayın sınıfsallığını vurguluyordu. Hilton'da kalsak bizi gene yakalar dışarı atar mıydınız? Ümit Bayazoğlu Uzun İnce Yolcular kitabında o günlerin Sultanahmet'inde otel baskınlarına, polis takibatına, narkotik operasyonlarına eğilerek polisin asıl uğraştığı yerli hippilerdi saptamasını yapıyordu. Çünkü Türk gençliği böyle dejenere ve pejmürde bir hayat süremezdi. Diğerleri nasıl olsa günün birinde çekip gideceklerdi. Ancak yerli hippiler topluma mikrop saçmaya devam edeceklerdi. Yüksek makamlarda oturanların zihniyeti buydu. Amerikalı ünlü senatör Thomas J. Dodd'un 1969'da Sultanahmet'i ziyaret etmesi giderek dış politikanın da bu işe parmağını soktuğunun kanıtıydı. Hayat dergisi ziyarete ilişkin haberi "Gizli esrar takibi, Amerikan hükümeti hippilerin peşinde" başlığıyla duyuruyordu. Habere göre senatör Yener'in lokantasına da uğramış, burada anı defterinin sayfalarından hippilerin not ve çizimlerinden ipuçları elde etmeye çalışmıştı. Daha sonra da beraberindeki polislerin tavsiyesiyle Pudding Shop'un ve bazı mimli otellerin kapısını çalmış olmalıydı. Amerikan hükümeti o günlerde uluslararası uyuşturucu kaçakçılığında Türkiye'nin başat bir rol oynadığını iddia ediyor.
Binlerce Egeli çiftçinin geçim kaynağını kurutma pahasına haşhaş ekimini yasaklamaya uğraşıyordu. 12 Mart rejimi bu isteğe derhal boyun eğecek, neyse ki birkaç yıl sonra demokrasiye geri dönüldüğünde çiftçi ailelerin yüzü kısmen gülecekti. Türkiye'deki adalet sistemini ve hapishane koşullarını yerden yere vurduğu kadar Amerikan orta sınıf ahlakını ve onun emperyalist dış politikasını da sert biçimde eleştiren Gece Yarısı Ekspresi filmi, bu filmdeki genç hippi karakterine duygusallıkla Türk düşmanı yapıştırmak yerine biraz da bu reel siyasi dinamiklerinden penceresinden bakmak gerekecekti belki de. Yeşilçam ekolünde hippilere en sevecen yaklaşan film herhalde 1970'te çevrilen Tatlı Meleğim komedisiydi. Türkan Şoray hayalindeki erkeği asi ruhlu fırtına gibidir, bütün dünya boş vermiştir, çılgındır, tıpkı hippiler gibi sözleriyle tarif edince iş adamı Edison Türkan'ın gönlüne girmek için takma saçla, takma sakalla hippi kılığına bürünüp Sultanahmet'e gidiyordu. Bulunduğu gece kulübünü basan polislerden biri Ediz'e fırça atıyordu. Ulan hippiler, nedir sizlerden çektiklerimiz be, polis miyiz yoksa temizlik işçisi mi diyerek. 60'lı yılların ikinci, 70'li yılların ilk yarısı unutulacağı yerde her geçen gün zihinlere daha fazla kazanıyor sanki. Yeni kuşakları da kendine mıknatıs gibi çekiyor bu nostalji. 1979 tarihli Miloš Forman imzalı Hair filminin her 3-5 yılda bir yeni baştan keşfedilmesi de bunun bir göstergesi olsa gerek. Miloš Forman'ın filmi aynı adlı sahne eserinin sinema uyarlamasıydı. Daha önce benzeri görülmemiş biçimde savaşları topyekün lanetleyen, kapitalizmi, tüketim toplumunu sorgulayan hippilerin macerası New York'ta 1967'de sıcağı sıcağına Hair müzikalinde anlatılmıştı. 1968'de Hippie Hippie adını verdiği kostümle gazino sahnesine çıkan Zeki Müren, 2 yıl sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde kapalı gişe oynamaya devam eden müzikali izleyip hayran kalmıştı. Gölge etme doğsun güneş, aydınlatsın türküsüyle Türkçe Hair'i 1971'de İstanbul ve İzmir'de sahnelenenlerse Gülriz Sururi ve Engin Cezzar topluluğuydu. Dönemin genç pop şarkıcıları Füsun Onal ve Neco son anda kadrodan ayrılınca başrol kırklarının eşiğindeki Sururi ve Cezzar'a düşmüştü. Gülriz Sururi zaten niyeti bozmuştu. İnanın 18-20 yaşlarında olsaydım şimdi ben de hippi olurdum diyordu. Let the sun shine in, bırak güneşi içeri girsin dercesine Büyük İskender'e gölge etme başka ihsan istemem diyen, medeniyete yüz sürmeyen bir fıçının içinde yaşayan Sinoplu Diyojen'in uluslararası kaynaklarca dünyanın ilk hippisi ilan edildiğine bakılırsa bu topraklarda hippiliğin kökleri epey eski ve sağlamdı.
Nostaljik müziği ve Yeşilçam sinemasını seviyorsanız, eski filmleri, çizgi romanları ve fotoromanları hatırlıyorsanız, o eski günleri siz de özlüyorsanız, Eskinin Adamıyla Nostaljinin Sesi radyo programlarında buluşalım. Ayrıntılı bilgi için lütfen Eskinin Adamı sosyal medya hesaplarını takip edin. İlginize teşekkür ederiz.